Binlerce kişi aynı anda iftar çadırında bir araya geliyor ve orucunu açıyor. İftar çadırında ortaokul öğrencileri de orucunu açmak isteyen misafirlere hizmet için gönüllü oldu sevgili seyirciler. Şimdi iftar öncesi tatlı telaşa ortak olmak için biz de Erzurum'a gideceğiz. Oradaki atmosferi alacağız. Mikail Kurban'dan iftar için artık dakikalar sayılmaya başlandı. Ortaokul öğrencilerini şu an göremiyorum ama nasıl çıktı bu fikir? Detayları senden dinleyelim Mikail.
Evet, öğrencileri biraz sonra ekranlara getireceğiz. Tabii 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayının maneviyatı tüm yurdu sarmış durumda. Tabii Ramazan denince akla Ramazan ayının olmazsa olmazları Ramazan çadırları geliyor. Bizler şu anda TRT Haber ekibi olarak Erzurum Kent Meydanı'ndayız ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan iftar çadırındayız. Ben hemen çekileyim, kameraman arkadaşım ekranlara getirsin. Gördüğünüz gibi burada günlerce kurulan çadırda Ramazan ayı boyunca bu çadır, şu anda çadırın kapasitesi 8.000 kişilik. Yine Ramazan ayı boyunca Erzurum'un hem ilçelerinde hem farklı bölgelerinde kurulan çadırlarda da 15.000 kişiye iftar veriliyor. Tabii birlik, beraberlik ve kardeşlik ayı olan Ramazan'da buraya gelen misafirler aynı sofradan yemenin mutluluğunu yaşıyorlar. Yine şu anda tabii yavaş yavaş iftara az bir süre kaldı. Vatandaşlar da yerlerini almış durumda artık, kulaklar ezanlarda, tabii gözlerde, tabaklarda biraz sonra açılacak tabii. Kameraman arkadaşım yine buraya gelebilirse bugün iftar çadırlarının farklı misafirleri var demiştik. Şu anda hemen gördüğünüz gibi çocuklar burada. Menüyü ben hemen almak istiyorum. Menüyü gösterebilirsek. Evet, kolay gelsin diyelim.
Teşekkürler, sağ olun.
Kaç yaşındasın?
13 yaşındayım.
Evet, ne var menüde bugün?
Şehriyeli pirinç pilavı, et haşlamamız ve Erzurum'un iftarlarında olmazsa olmaz ayran aşımız var.
Evet, ayran aşı var. Tabii bugün farklı bir etkinlik olacak demiştik. Öğrenciler oluşturulan projeyle birlikte burada görev yapan abilerine destek olacaklar ve bugünkü tabaklardan, taslardan yemekleri misafirlere dağıtacaklar. Ben şöyle çocuklara da mikrofon uzatayım. Siz de hoş geldiniz buraya.
Hoş bulduk.
Neler söyleyeceksin? Çadırdasın, daha önce gelmiş miydin?
Evet, bir kere gelmiştim. Şu an çok mutluyum. Erzurum'da okulumuzla birlikte burada olduğumuz için ayrı bir heyecan hissediyorum. Hocamıza da çok teşekkür ederim. Bizi buraya getirdikleri için teşekkür ederim.
Sen neler söyleyeceksin? Menüyü gördün. Çadırdasın şu anda.
Evet. Yani heyecanlı hissediyorum tabii normal olarak. Bir de tüm Müslümanlarla bu heyecanı yaşadığım için de ayrıca bir mutluluk hissediyorum. Böyle yani.
Evet, oluşturulan projeyle birlikte şu an hemen arka tarafımızda gördüğünüz gibi bugün gönüllü çocuklar burada böyle tasları alıyorlar ve masalara bırakıyorlar. Tabii taslar açılmıyor çünkü iftara biraz daha var. Şöyle yanlarına doğru gideyim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz? Bugün gönüllüsünüz çadırda.
Evet, şu anda Erzurum İftar Çadırı'nda Cumhuriyet Caddesi'nde gönüllü olarak bugün iftar yemeklerini biz vermek istedik. Yani halkımıza yemek dağıtıyoruz.
Sen de buradasın. Neler söyleyeceksin?
Burada yardım etmek için buradayız halkımıza. Bu Ramazan'da da yardımın önemini vurgulamak için buradayız. O yüzden yardım ediyoruz.
Evet, neler yazıyor? Tişört, özel tişört bastırıldı herhalde.
Biz seni iftar ederken sen bizi iftar et.
Evet. Sen bizimle iftar et yazıyor tişörtlerde de. Şu anda kameraman arkadaşım Ertaş Koçak da ekranlara getiriyor. Tabii projeyi alalım. Projenin detaylarını konuşacak olursak şöyle şu tarafa doğru geçelim. Efendim sizi alalım. Projeyi konuşalım. Gördüğünüz gibi burada yavaş yavaş misafirler geldiler. Hoş geldiniz diyelim size.
Hoş bulduk.
Evet, çocukları da aldık böyle yanımıza.
Evet, öğrencilerimiz.
Az bir süre kaldı iftara.
Evet.
Nasıl bir proje?
Bu proje öğrencilerimiz okulunda sergilediği güzel davranışlarla ilgili bir proje. İsmi Sergile Güzel Davranış, Erzurum'un güzellikleriyle tanış. Öğrencilerimizi projenin finali olarak iftar çadırında ödüllendirdik. Hepimiz buradayız, çok da mutluyuz. Öğrencilerimiz de mutlu olduğunu görünce biz de çok mutlu oluyoruz. Projemizin kapsamı bu yönde. Yani Erzurum'un güzellikleriyle tanışması öğrencilerin için de güzel oluyor. Her şey okulda eğitim vermekle olmuyor. Öğrencilerimizi bu şekilde ödüllendiriyoruz. Güzel bir projemiz. Finalini de burada gerçekleştiriyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum ben de herkese.
Evet, önemli bir projeydi. Tabii bugün çocuklar burada gelen misafirlere dağıttılar. Gördüğünüz gibi 7'den 70'e herkes buraya da yavaş yavaş gelmeye başladı. Yaklaşık 8.000 kişiye burada günlük iftar veriliyor. Yine Erzurum genelinde ise 15.000 kişi birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde kurulan çadırlarda iftarını açıyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Biz de hayırlı iftarlar dileyelim.